Bir ay geçmiş e, var mı böyle uzun zaman olmuş bir hisse var mı? Bakalım. Pekent. Geçti mi? Çok mu oldu? Çok olduysa bakarız. Şu Pekent'e bir bakalım. Ne zaman bakmışız? Çok olduysa bakarız. on üç Kasım. Tamam, bakalım buna. Hızlı hızlı bakalım. Tamam. Hızlı hızlı bakalım. Ee, Pekent hemen ne demişiz? Onu bir hatırlayalım. Pekent. Pekent'e demişiz ki yukarıda bin üç yüze gitmek istiyor. Aşağıda yani dokuz yüz kırarsa bin üç yüz. Aşağıda da destek seviyeleri var demişiz. Ee, yükselmiş bakalım. bin üç yüzler falan demişiz. Çok ciddi rakamlar demişiz. Yükseldi mi? Oralara gitti mi bu? Gitmiş vallahi. Vallahi bin üç yüze gitmiş, dönmüş. bin üç yüz elliyi görmüş. Nokta atışı mı nokta atışı. E tamam, bu hedef görmüş bu hisse. Yani mevcut endekse göre yapmış yapacağını. Hatta düşmüş, tepki alımını da yapmış. Yani görmüş buraları bu. bin üç yüzleri görmüş bu hisse. Ee, şimdi e, bin üç yüzleri gördüyse bunun aşağının önlemini almak lazım. dokuz yüz destek olur buna. Bak biz buna ne zaman bakmışız biliyor musun? dokuz yüzün altındayken demişiz ki bin üç yüze gitmek istiyor. dokuz yüz ile altı yüz elli arasındayken demişiz. bin üç yüze gitmek istiyor. Kırmış gitmiş. Ee, şimdi burası kaçmış? altı yüz bak altı yüze de gelmiş. altı yüze de gelmiş. altı yüze gelmiş. dokuz yüze gitmiş. Hiç sözümüzden çıkmamış. Şimdi bu hissenin trendi e, arkadaşlar şöyle bir trendi var bakın. Şöyle bir trendi var görüldüğü gibi. Yani çok rahat görülüyor, belli oluyor. Böyle bir trend yapmış burada. Teyit edelim şimdi bunu biz. Teyit de yapalım. Evet, burayı kıramamış. Alt banda girmiş görüldüğü gibi. Alt banda girmiş, kıramamış burayı. Şu anda trendi bu. Hemen onu da çizeyim. Güçlü desteği şurası. Evet. Ee, benim anladığım kadarıyla, benim anladığım kadarıyla bu hissenin arkadaşlar trendi bu şekilde bir hedef görmüş. Yani burada verilecekmiş. Aşağıda kötü seviyelerinde altı yüzde al, almış olsan yine güzel para kazandırıyormuş, yüzde elli. Şimdi tekrar aşağı gelebilme durumu var. Destek seviyeleri burası. Güzel destek seviyesi. Şu anda bunun trendi ne biliyor musun? Bunun trendi yukarıda e, bin lira, aşağıda kötü seviyesi işte altı yüzler. altı yüzler. Bu trendde devam ediyor şu anda. Yani bin liranın bin yüz liranın üstüne kapanış yapmadığı sürece her zaman aşağının önlemini alacaksın.
Trendi bu. Ee, ben bir de ne gördüm? Onu da söyleyeyim. Bulabilirsem. Bakın bu hisse zamanında buradan çıkmış, yükselişini yapmış. Buradan çıkmış, yükselişini yapmış. Şu anda bu trendde olsa gerek. Bir saniye bir çizelim. Bakın şimdi. Şu anda bu trendde işte bakın. Gördünüz mü? Ee, bu trendde. Yani e, trendi bu. Güçlü desteği burası. Ee, şimdi düzeltiyorum. Neresine geldi? Benim dediğim yere geldi. Gördünüz mü? Yani burası çok önemli arkadaşlar. Trendi bu, bu hissenin e, aşağıda gelebileceği yüzde kırka kadar. Yani güçlü destekleri altı yüz, beş yüz yetmiş oralar. Yani altı yüzler civarı. Daha önceden e, şey yapmış da. Yine gelebilme durumu var. İleride yükselişi var mı? Var. İleride gidebileceği kapasitesi de var. Ama bu endeksle mümkün olabilir. Mevcut endekse göre trendinde. Yani şimdi piyasa endeksi, endekse göre bu hisse üst bantta geziyor. Yani hani bir malın bir piyasa değeri vardır diyorum ya, pahalıdır ya da ucuzdur ama bir bedeli vardır yani. Pahalı da bir, bir yere kadar yani. Bir yere kadar maksimum değeri vardır. Bir de en ucuz değeri vardır o piyasaya göre. Ee, şimdi bu üst bantta geziyor şu anda yani. Pahalı aslında şurasıymış pahalı yeri. bin üç yüzler, bin üç yüz elliler işte oralar. Ee, yani oraya yakın yani dokuz yüzler. Ucuz dediğin yeri altı yüzlermiş yani. Trende göre, endekse göre böyle ortada da kalmış, ben bir şey diyemiyorum. Teminat ayrılmak, ayırmak lazım. Ya şurada yakalamış olsaydın sıkıntı değildi de bir daha görebilme ihtimali var. Niye bir daha görebilme ihtimali var? Ee, çünkü şey destek yapmış ama bir performans göremedim ben. Bir bakayım belki farklı olur. Bir bakalım. Dolar bazında da bir bakalım. Belki farklı olur. Bir saniye hemen erken konuşmayalım. Evet. Yani sağ solu belli olmaz gibi görünüyor burada da. Ya burada da bir dolar bazında şey yapmış. Ee, yükselmiş ya. Yükseldiği için burada artık bu bantta hareket ediyor. Bir saniye, eğimde problem olabilir. Bir saniye. Evet. Ya şimdi bu, bu bantta kalmış arkadaşlar. Aşağıda kaç diyor? Aşağıda yüzde kaç diyor? Yüzde yirmi diyor bak. Yüzde yirmi diyor. Ama kendi grafiğinde kaç gözüküyordu? altı yüzlere kadar görünüyordu. Yüzde yirmiye kadar doğrudur. Orada bir desteği daha var. Burada yüzde kaç diyordu ya? Yüzde kırk diyor. Bir saniye. O zaman burada bir şey var.
Güçlü desteğini biz bir bulalım buradan. Şunun burada bir trendi var. Bakın kıramamış orayı. Güçlü desteği ben şu anda burasını görüyorum. Evet, ha, kendi grafiği e, doğru söylüyormuş. Yani muhtemelen burası güçlü destek. Bir kere buraya önlem almak lazım. Bu, burası kesin gibi. Yani burası sanki buraya kesinlikle her an kayabilir, her an problem çıkartabilir gibi bir izlenim var. Bu trendde sonuçta yükselişini devam ettiriyor. Kıramamıştı orayı. Bir kere buranın önlemini alırsın. Destek seviyesi burası. Bir de teminat seviyesi var. Orası da şurası arkadaşlar. Hani kötü diyeceğimiz endeksle ilgili düzeltmede gelebileceği seviye. Ee, orası da burası. Ee, niye orası? Çünkü biz bu hisseyi şimdi endeks düzeltme yapabileceğini düşünerekten şöyle düşüş bandında diye düşüneceğiz. Çünkü yükseliş bandında biz kötümser yerleri göremeyiz. Biz düşüş bandında görebiliriz o kötü yerleri. Ve e, oraları dikkate almamız lazım bizim. İşte şurası görünüyor arkadaşlar. Bence bu iki tarafın önlemi alınır. Şurası teminat seviyesi. Buraya kesinlikle para ayrılması lazım. Ee, burası da dönüş yapabileceği yeri. Buradan dönüş yapabilir. Bir şey diyemem. Burada endeksin durumuna bağlı olarak dönüş yapabilir ama teminat seviyesi burası arkadaşlar. Evet. yüzde yirmi ve bak burada da söylüyor. yüzde kırk, kırk beş veriyor. Evet. Ben ikisini de şey yaparım arkadaşlar. Not alırım, sizi bilmem de. Burada da yüzde kırk diyor zaten. Ya buraya teminat ayırmak lazım. İki tane destek seviyesi var. Birine teminat ayıracağım, birine destek atacağım yani. Bir desteklik, bir de teminatlık. Evet. Ee, altı yüzler. Burada da desteği var. altı yüzler ve ee, mümkünse dört yüzlere de teminat ayıracağım bu hisseye. dört yüzlere. Yani kafan rahat olsun diyorsan dört yüzlere kadar ayıracaksın yani. Evet. Şimdi PKENT bak burada zaten var arkadaşlar, var. Çalışmada var. Bu hissenin trendi bin üç yüzde bu. Vallahi boşuna bakıyoruz. Gördün mü? altı yüz elli ve dört yüz. Bence hiç karıştırmayalım, böyle kalsın. Böyle kalsın. Yalnız şurada bir direnç var. Orayı değiştirebiliriz sadece. Burası e, bin lira görünüyor. bin lira görünüyor spekülatif. Yani dokuz yüzün yanına bin lira ekleyebiliriz. Ee, evet. Şimdi e, toparlayalım mı arkadaşlar? Bu hisse şimdi hedef görmüş. Endeks de hedef gördü yüz kırk. Şimdi endeks burada düzeltme yaparsa bu hisse ne yapar? Hedef görmüş zaten. Bu da düzeltme yapar. Düzeltme boyutu nereye kadar olabilir? E, altı yüz elliye kadar olabilir. Bir kere düzeltmiş, bir daha olabilir. Bu dört yüz nedir? dört yüz de teminat seviyesi. Niye? Endeksle alakalı Düzeltmenin boyutunda sıkıntı olursa hissede de düzeltme boyutu bu sıkıntıyı yaratabilir. dört yüzlerde bir para ayıracaksın. Gelir ya da gelmez. Gelsin ya da gelmesin. Orada bir teminat olacak. altı yüz altı yüz ellilerde de ee, şey yapmak lazım. Yani orada da değerlendirilebilecek seviye. Yani aslında teminat dediğim yer ikinci destek seviyesi. Yani buradan aldıysam buraya da para ayırıp gelirse buradan da alarak kendime sigorta etmiş olurum. Yani daha fazla düşüşe karşı e, fırsatı yakalamış olurum. Hem fırsat yakalarım hem de e, zararımı minimize edip tepki yükselişinde bile çok rahat karımı yapabilirim. Evet, son durum bu. Ya da ya da buradan bekliyorsam burada stop loss'la bekleyeceğim. Evet. Ya da endeksin yüz kırkı kırdığından emin olacaksın. Gittiğinden emin olacaksın. O şartlarda sıkıntı yok. Ama onlar da bilemezsin şimdi. Geçiyorum Pekent'i. Sıradaki sıradan devam edelim. Şimdi e, var mı öyle çok oldu üstünden e, bakmadığımız hisse? Çok e, uzun zaman oldu dediğiniz bir hisse var mı? Bakılması lazım. Ne demiş? Hocam ekranın bir tarafında analizi yaptığınız hissenin adını yazın. E, yazıyor ya burada işte. Pekent. Gözükmüyor mu? Büyüteyim mi ekranı? Küçük mü gözüküyor? Büyüteyim biraz bir saniye. Şimdi görüyor musunuz? Şu. Görünmüyor mu ya? Tamam. Evet. Ee, tamam sorun giderildi sanırım. Ee, Twitch'e de bir bakalım. Twitch'teki arkadaşlarımız ne durumda? Hocam Aselsan'a bakabilir misiniz? Aselsan'a baktık. Aselsan'ın çalışması var. Yeni baktık. Inveo demişler. Inveo'nun da çalışması var. Ona da yeni baktık. Yeni baktık onlara. YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk Inveo yaz. Kodunu yaz. Çıkar.